Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. İçinde bulunduğumuz ay Şehrullah, yani Allah'ın ayı. Allah'ın ayı, Allah bu ayı kendisine has kılmış. Dolayısıyla da bu ayın içinde oruç tutanları, tutmayanları, herkesi misafiri olarak kabul etmektedir. Tabii ki oruç tutanları, ibadet edenleri ayrı bir lütuf, ayrı bir özellikle ağırlamaktadır Allah Tebareke ve Teala. Ay Allah'ın ayı olduğu için, biz de Allah'ın misafiri olduğumuz için ev sahibi Allah'tır ve Allah bizleri ikrama davet etmiştir. Misafirliğe davet etmiştir. Dolayısıyla da ev sahibi misafirini davet ettiği zaman o misafire elinden geldiği kadar iyi hizmet etmek ister. Çünkü misafirin şanına değil, kendi şanına yakışanı yapmak ister. Ve ayıptır der, en güzel şekilde hizmet eder, en güzel yemekleri hazırlar, en güzel tatlıyı, en güzel çayı hazırlar. Evini misafirin geleceği şekle göre temizler, şekillendirir. Çünkü misafir gelecektir. Bizler misafiriz, Allah ev sahibi. Biz misafire nasıl ki her şeyin en güzelini sunuyorsak ve sofrasını çeşitlendirmeye, zinetlendirmeye çalışıyorsak Allah da aynısını yapacaktır. Allah'ın da sofrası zengin olacaktır. Tabii ki Allah'ın sofrası etten, pilavdan, ekmekten oluşmaz. Allah'ın sunacağı nimetler farklıdır. Allah bu ayda neler sunuyor? Hızlı bir şekilde geçeceğim. Birincisi budur ki bizlerin günah işlememesi için şeytanı zincirlere vurmuştur Allah. Bu birinci nimetidir. Allah'ın sofraya koymuştur demiştir. Alın size güzel bir güzellik. Şeytanı zincirlere vurdum. Sizi daha az zorlayacak.
İkinci nimeti nedir Allah'ın? Buyuruyor ki, bu ayda cennetimin bütün kapılarını açmışım. Yani bu ayın içinde sizler cennetlik olabilirsiniz. Biraz gayret ile bu cennete girebilirsiniz. Yani bu yıl cennetlik olabilirsiniz. Üçüncü nimeti Allah'ın sofraya koyduğu nimet, yemek, Allah'ın mağfiretidir. Allah buyuruyor ki bu ay ben sizi affederim, bu ay sizi bağışlarım. Ve bu ayda Allah'ın başka bir nimeti, sofraya koyduğu nimet, bu ayda kim birine iftarlık verir ise Allah buyurur onun sevabını ben bilirim sadece. Sevabı çoktur. Biri iftarlık verdiğinde birine ya evine misafir davet eder, akrabası olur, arkadaşı olur, mümin bir insan olur, fark etmez, fakir olur, fark etmez, bir risini ya da bir aileyi iftara davet edip ona iftarlık verip beraber iftar açmaları. Sevabı, mükafatı ve onun o eve getirişi çoktur, çok fazladır. Allah diyor ki ben bu ayda böyle bir güzellik sana tanıyorum. Normal ayda, o on bir ayda Ramazan'ın dışındaki ayda misafir eve çağırsam bir sevabı var, bir güzelliktir ama Ramazan farklıdır. O aile, o kişi rahmetiyle gelir. Ve Allah'ın en büyük ana menüsü bu ayda bize Kadir Gecesi'ni vermesidir ki Kadir Gecesi bu aydadır ve Kadir Gecesi kadar mükemmel bir gece yoktur ki sohbeti gelecek Kadir Gecesi'nde. Evet, ev sahibi Allah ve biz de misafir oturacağız Allah'ın sofrasına. Bu ay o kadar güzel bir aydır ki, bu aya Allah o kadar önem vermiştir ki, yazıktır ki bu ayda bir insan affedilmeden bu ayı bitirsin. Hayıf, yazık olur.
Bu ayda maneviyat ister istemez gelişiyor. Allah kabul etsin, oruç tutmuşsunuz, kendinizdeki o maneviyatı ister istemez hissediyorsunuz. Ama müminler dikkat edin. Ramazan çünkü ilk geldiğinde bereketi ile geliyor ve sizler, bizler o on bir ayın çirkinliğinden çıkıyoruz. Çıktığımız anda o maneviyatı içimizde ister istemez hissediyoruz. O güzelliği hissediyoruz. Ama o güzelliği devam ettirmediğimiz zaman üç beş gün sonra Ramazan ayı sıradanlaşacak, belki sıkıcı hale gelecektir. Buraya dikkat edin işte. Şimdiki maneviyatınızın, şimdiki o ruh halinizin güzelliğinin sebebi o on bir ayın çirkinliğinden çıkmanızdır. Bunun üzerine koya koya gitmezseniz bu geri geri gider, üç gün sonra Ramazan ayıyla diğer aylar hiç fark etmez. Onun için üzerine koymak ne demektir? Bir, alimin vaazlarından uzak kalmayın. Ki vaaz, yani alimin sohbeti sizin kalbinizi canlandıracaktır. Ölü toprağa su dökmek gibidir Allah'ın kelamı. Alimin sohbeti yani Allah'ın kelamı. Ehli Beyt'in kelamı, sohbeti, sözü. Alimin sözünden uzak durmayın. İki, elinizden geldiği kadar günahtan uzak durmaya çalışın. Sadece orucu bozan şeylerden değil, günahtan da uzak durmaya çalışın. Orucu bozmasa dahi o günah, ondan da uzak durmaya çalışın ki o kalp ölmesin, sizin maneviyatınızı geriletmesin. Bunlara dikkat edin. Ve bu ayda özellikle son tavsiyem, İmam-ı Zaman Ağa'yı mutlaka yad edin otuz gün boyunca. İmam-ı Zaman Ağa için mutlaka her gün sadaka çıkın. Bu sizin maneviyatınızı geliştirecektir. Bu Ramazanlıkla alakalı sohbet. Ama bu ayın başka bir özelliği budur ki Peygamber buyuruyor, her şeyin bir baharı var. İnsanın baharı ne zamandır? Gençliğidir da. yirmi ile örneğin on yedi on sekiz ile diyelim otuz yaş arası insanın baharıdır. En güzel günleridir insanın. Her şeyin bir baharı vardır. Tabiatın baharı Nevruz Bayramı'ndan sonradır, ilk bahardır.
Hayvanların baharı var, ağacın baharı var. Her şeyin baharı var. Bahar yani yeniden doğuş, en güzel zaman. Bahar yani en güzel zaman. Ramazan, Kur'an'ın baharı da Ramazan ayıdır. Kur'an her zaman güzeldir. Kur'an okumak her zaman insana maneviyat katar. Ama Ramazanlık ayında Kur'an okumanın ayrı bir güzelliği olur. Ayrı bir maneviyatı olur. Odur ki Kur'an-ı Kerim bilenler mutlaka Kur'an-ı Kerim'i okusun. Elinden geliyorsa biraz iyi ise Kur'an'da mutlaka hatim etsin Kur'an'ı. Baştan sona okusun. Eğer o kadar gücü yoksa günde en az bir sayfa, iki sayfa mutlaka okusun ki onun maneviyatını hissedecektir. Eğer okumasını bilmiyorsa mutlaka Kur'an dinlesin, dinlesin. Açın telefonunuzdan, oradan Kur'an dinleyin. Canlı dinlemenin maneviyatı bir başkadır. Onu dijital ortam vermez o maneviyatı canlı kadar ama hiç yoktan iyidir dijital ortamda. Ramazan ayı boyunca müzikten uzak durup kulağınızı Allah'ın kelamıyla aşina edin. O maneviyatı mutlaka kazanın. Ve bu ay ölenlerinizi unutmayın. Ölülerimiz bizden beklentisi var. Onlar bir dilenci misali adeta gözleri bizde kalmış ki bu Ramazan'ın bereketinden, güzelliğinden bize ne gelecek? Bir Kur'an sesi gelecek mi? Bir hatim gelecek mi? Bir ihsan gelecek mi? Bir yemek gelecek mi bize? Yemek bizim bildiğimiz onlara gidecek yemek et pilav değil ki. Ama senin bu dünyada bir tanesinin karnını doyurman, bu fakir olsun, zengin olsun fark etmez. Toplumumuzdaki en büyük hatalardan biri budur. Cahil insanların maalesef dini bilmedikleri için konuşmalarından biri budur ki, diyor ki evime çağırıyorum, hep zenginler gelip yiyor, ihtiyacı olmayanlar gelip yiyor. Bu büyük bir cehalettir, büyük bir eksikliktir. Müminler, ihsanı sadece fakir yemez ki, fakirin de yiyeceği var ama olma, yani olup da senin yemeğine ihtiyacı olmayıp yemek yedireceğin insanlar var. İhsan sadece fakir karnını doyurmak değil.
Senin o ortamı hazırlamandır, senin o sofrayı kurabilmendir, o müminleri davet edebilmendir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu konu geniştir, girmiyorum. Odur ki din ne yapmıştır? Mali vergileri detaylandırmıştır. Bir, bir tane ben zekat var dememiştir din. Fitre var demiştir, sadaka var demiştir, keffare var demiştir, humus var demiştir, zekat var demiştir. Bir sürü dinde vergiler var. Bunların hepsi farklı farklı yerlerindir. Dolayısıyla da zannetmeyin ki ihsan sadece fakire verilendir. Senin evinde sofra kurup bir mümini davet etmen, üç tane mümini davet etmen, orada Ehl-i Beyt'in sözlerinin konuşulmasını sağlaman, Allah'ın kelamının okutulmasını sağlaman da bir güzelliktir. O beraberliği yapma, o sosyalleşmeyi yapma, o birliği yapma Allah'ın hoşuna gider. Dolayısıyla da ölenlerimizin gözü bizdedir ki bu gece bana bir Kur'an gelecek mi? Bu gece bana bir ihsan gelecek mi? Evladım evinde bir, bir ihsan verecek mi? Evladım evinde bir iftar verip bir aşır Kur'an okuyacak mı, okutacak mı? Bir tanesinin gönlü hoş olacak mı? Bir tanesi Allah babana rahmet etsin, kardeşine rahmet etsin, anana rahmet etsin diyecek mi? Gözleri bizdedir. Odur ki bu günlerde ölenlerinizi unutmayın ve evinizi misafirle şenlendirin, evinizi misafirle bereketlendirin, evinizdeki kötülüğü misafirle giderin. Bu Ramazan'ın bereketlerinden sadece birkaç tanesidir ki Kur'an baharı Ramazan ayıdır. Mutlaka Kur'an'ı ihmal etmeyin. Hem ölenleriniz için hem de kendiniz için ihmal etmeyin. Üçüncü ve son mesele keffare ve fitre meselesidir. Bunu da kısaca açıklayıp geçeyim. Şimdi keffare ve fitre, keffa, fitreden başlayayım. Fitre bir insanın belalarının, kötülüklerinin giderilmesidir. Gerçekten zaman olsaydı biraz fitrenin felsefesi hakkında konuşurdum ama zaman yok. Fitre bir insanın şerafetidir. Fitre bir, fitre bir insanın başındaki musibetlerin gitmesidir. Fitre bir insanın garantisidir. Fitre bir insanın ağrıdır, şerefidir, haysiyetidir.
Ve fitre her insanda farklıdır. Her evin, her insanın gelir kaynağına, yediği yemeğin çeşidine göre, sofrasının kalitesine göre fitresi değişir. Dolayısıyla da farz-ı misal asgari ücret alan bir insanın fitresi ile aylığı yüz bin lira olan, yüz elli bin lira, iki yüz bin lira olan bir insanın fitresi bir olmaz. Olmamalıdır. Biz fitreyi açıklarken en alt seviyeyi söylüyoruz. Ama en alt seviyeyi söylüyoruz diye o geliri yüksek olan insan da o seviyeden vermesi gerçekten de onun şerefi değildir o. Onun haysiyeti değildir o. Onun haysiyeti ondan çok çok fazladır. Odur ki herkes kendi gelirine göre fitre vermesi lazımdır. Alt seviye açıklanır. O alt seviyeden sonrası artık senin ağalığına kalmıştır. Fitreyi önemseyin ki fitre gerçekten başka bir güzelliktir. Fitreyi bu sene iki yüz elli lira olarak alt seviye açıklandı. Tabi bu bazı yerlerde örneğin iki yüz elli beş, bazı yerlerde üç yüz olabilir. Ortalama budur. Çünkü Allah tarafından inen bir şey yok ki Allah desin iki yüz elli liradır, herkes de iki yüz elli lira açıklasın. Alt seviyesi iki yüz elli liradır. Yani durumu hiç iyi olmayanların vereceği iki yüz elli liradır. Ama durumu iyi olanlar, bunu şaka olsun diye demiyorum. Durumu iyi olanlar beş bin lira versin. Yani insan var, üç tanedir karısı, kocağı, bir tane de çocuğu. Durumu da Allah'a şükürler olsun çok iyidir. yirmi tane evi var, sekiz tane dükkanı var, işi var, gücü var. O insanın kaldırıp iki yüz elli lira, beş yüz lira fitre, fitre vermesi gerçekten ayıptır. O insan kaldıracak beş bin lira verecek, on bin lira verecek. O iki yüz elli lirayı kim versin? O iki yüz elli lirayı asgari ücret alan versin. Zor geçinen onlar versin. Zaten veremeyen hiç vermeyecek, o hiç. Bu meseleyi bu şekil değerlendirin. Ve keffare de, keffare nedir? Oruç tutamayan bir insan. Oruç tutmayan değil ha, tutamayan. Oruç tutmayan bir insanın bir gün oruç tutmasa, kasıtlı, bilerek oruç tutmasa, altmış tane fakiri doyuracak bir güne.
Biraz sonra açıklayacağım. Bir de oruç tutamayan var. Adam tansiyon hastasıdır, şeker hastasıdır, yaşlıdır, filandır, tutamıyor. Hamiledir, süt em, çocuk emziriyor. Tutamıyor oruç. Bu insanın vereceği günlük kefare, günlük. Bir gün seksen beş liradır. seksen beş T L ortalama. Bunu yuvarlak hesapla üstüne de on beş koy, denen yüz lira. Yani bir hasta eğer oruç tutamamışsa o adam üç bin lira versin. Veremedi, daha aşağısını da verebilir. Yapacak bir şey yok. Ama bu da tekrar söylüyorum, o kişinin becerisine ve gelir kaynağına göre değişir. Ama kasıtlı oruç tutmayan, yani oruç tutabilir ama oruç tutmayan insan o bir günde, bir günde diyorum, bir günde üç altı bin lira vermesi lazım. Bir güne. Çünkü bu oruç tutmuyor. O tutamıyor. Tutamayan mazeretlidir. Ama tutmayanın cezası var. Allah diyor tutma, madem ki tutmuyorsun, günlük altı bin lira ver, fakirlerde gözü açılsın, bir fakirlerin de sofrasına bir şey girsin. Bu da fitre ve kefaredir. Fitreyi şimdiden de verebilirsiniz, kefareyi verebilirsiniz. Ama borç niyeti ile yapabilirsiniz ancak. Örneğin, çünkü fitre gerek Ramazan bayramı gecesi verilmesi lazım. Yani yarın bayramdır, bu gece verilmesi lazım. Şimdiden verebilirsiniz. Fakirlere ihtiyaçlarını gidermek için verebilirsiniz. Ama onu fitre olarak hesap etmeyin kafanızda. Deyin ki, örneğin verin gitsin. Bayram gecesi geldiğinde deyin ki o kişiye verdiğim parayı fitre olarak sayıyorum. Dersiniz, olar biter. Ve Ramazanlıkta da iki insanın kapısına bir şey girmiş olur. Bu da fitreyle ilgili alaka. Ama fitrenin kime gitmesi lazım? Ehl-i Beyt dostuna gitmesi lazım. Ehl-i Beyt vilayeti olmayan, yani onu iki imama inanmayan birine fitre verilmez. Eğer oldu ki verdiysen o geçersizdir. Yeniden fitre vermek zorundasın. Bunu da unutmayın. Biz Ehl-i Beyt dostu olmayan birine sadaka verebiliyoruz, başka şey verebiliyoruz, humustan verebiliyoruz, zekattan verebiliyoruz. Ama fitre sadece ve sadece on iki imamı kabul eden Ehl-i Beyt dostuna verilir. Ehl-i Beyt dostu olmayan birine fitre verilmez. Eğer biri de vermişse daha o ciddi, gidip geri almasın, ayıptır. Yeniden fitre vermesi gerekmektedir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.